Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hardcore 100. seri bölümünden 7. bölümü çekiyoruz. Ondan önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ben bu arada bunları falan onarımı bastım. Ve ben onarımın nasıl çalıştığını öğrendim. 10 XP kazanınca onarıyormuş. Ve ben de o yüzden XP farm yaptım. Hem de acayip verimli çalışıyor. Çok fazla. Şimdi size gelin orayı tanıtayım. Bakın şu obsidyen yer. Obsidyen yapmazsam yani taş yaptım ilk önce. Taş yaptım, bloklar kırılıyor. Yani o kadar fazla canlı doğuyor ki. Bloklar kırılıyor. Obsidyen yaptım. Öyle anca kırılmıyor. Burada alaylarımız var. Ama ondan önce şurayı ateşle yakıyoruz. Sonra bu düğmeye basıyoruz. Burada şeyler doğuyor. Onları bu kenardan kesiyoruz. Böyle. Ben çakma alıp geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Zaten benim envanterimde varmış. Görmemişim. Buraya yaktık. Şimdi burada bir şey olmuyor değil mi? Bekleyin. Şimdi burada hemen doğuyor. Bir sürü doğuyor. Bunları böyle kesiyoruz. XP de veriyor. Bakın zaten onun canları da artıyor. Böyle XP çok veriyoruz. Bakın kalkanın canı falan yükseldi. Şöyle kesiyoruz. Burada bayağı fazla var. Yani şu an biraz daha beklesem camı falan kırar yani. Öyle diyeyim. Hatta oyunun bile kasıyor şu an biraz. Ama bir de vuruyor, vurması sıkıntı. Şimdi bu açıdan kesersek sıkıntı olmaz. Ve şu anda baltam neredeyse yenilendi. Zaten zırhım yenilendi. Bir de orada şey olarak bunlar var onun içinde. Ve şu anda baltam yeni. Kalkanım da yenileniyor. Bunun süresi kaç dakika? 3 dakika. Yani 3 dakika boyunca böyle kesebilirsiniz. Ve bu arada her yer doldu. Camı kırsam beni öldürür. O zaman biraz hızlı keselim.
Oyunum kasıyor. Oyun kasıyor. Bu arada ben bunu yapmak için bayağı uğraştım. Onun için kanalıma like atıp abone olmayı da unutmayın. Bir sürü obsidyen kazdım. Duvardan yaptım. Elayları getirdim. Elayları getirmek de çok uzun sürdü. Ve şu an kalkanım da yenilendi. Ama şu an kalkanım hiç hasar almamış gibi. Baksanıza abi. Bunlar da yenilendi sayılır. Bunlar da yenilendi hemen. Bu ortadan kesersek şey olmaz. Bir de normal XP farm yaptım. Canlıları yerden düşüyor falan öyle. Şimdi oyunum kasıyor. Fazla kasıyor. Ben de bayağı şeye götürüyor. Şimdi bana kürek lazım. Şurayı söndüreceğim. Biraz doğmasın da. Neyse ben evden kürek alıp arkadaşlar demir kürek yaptım. Ve orada bir sürü var. Şimdi şu an ona yetişemem yani. Öyle değil. Yani sıkışmaktan ölüyorlar öyle. Şu anda oyunum kasıyor. Ama bu da az XP veriyor. Yani bu videoyu çektikten sonra. Neyse bu zaten burada kendiliğinden ölür. Onun şuradan uzaklaşayım da kasması geçsin. Heh, tamam. Artık kasma geçti. Burada maden varmış. Ben daha yeni fark ediyorum. Şöyle. Orada zaten kendi sıkışa sıkışa ölür. Demir farmlara bakayım ben. Oo, oo, bu ne abi? Kaç stek demir olmuş burada. Bakın arkadaşlar, kendim koymadım. Gerçekten bu kadar fazla olmuş. Bir de diğerkisine bakacağım. 3, 3, 4 stack oldu onda. 4 stack, ay 3 stack 62 tane vardı. Şimdi 57 daha yine.
Ama oyunu kasıyor ya. Çok fazla kasıyor. Yani artık orayı kapatabilirim çünkü çok fazla kasıyor. Ve bitmiyor neredeyse. O yüzden kendime yaratık farm yapacağım. Bu video bitince. Hayır hayır, düştüm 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 düştüm. Eğer buradan lava gidebilirim. Tamam. O what? İçinden silverfish doğdu. Blok kırıyorum, şey çıkıyor. Mesela neyse. Onu söndüreyim. Aslında ben bir tane elay getirdim. Onları ametiste çiftleştirdim. Zaten benim mademin oralarda bir yerlerde. Hı. Bitmiş. Bir sürü XP geldi. Nasıl geldi böyle? Burada onun elinde Elay yumurtası var. Elaylara yumurta nasıl oluyor? Kendini yumurtalarını mı taşıyor ki? Neyse. Şu anda 26 seviye olduk ve şu anda şey yani. Ama bunlar da şey olmamış. Şuna bassam her şey şey olacak. Şurada elaylar. Tamam. Hemen eve gidip uyuyalım. Geldim. Ve uyudum. Evet. Ve kalktık. Bu arada ben şunları da büyü basacağım. Zaten XP farmım var da. Şunları boşaltacağım da. Bir sürü demir var. Ha, şu bile şunları. Tamam. Bu ne ya? Neyse. 28 tane de blaze tozu oldu. Oyunu bitiririm herhalde. Lapis. Deri nereden geldi ya? Lapis var mı burada? Yok. Buradaydı sanki ama yok burada herhalde. Lapis nerede?
Lapis'i ben mi bulamıyorum? Ben mi göremiyorum? Nerede? Burada mı? Yok. Heh, buradaymış. Şöyle bakalım, vermedi bir şey. Bunda bunu da vermedi bir şey. Buna verimlilik, kırılmazlık, verimlilik. Neyse. Arkadaşlar ben uzaklara bir yerlere şey yapmayı planlıyorum. İşte XP farm'a, o çok fazla şey ve çok fazla XP vermiyor. O yüzden diğer şeyi yapacağım. O zaman ben onu bitirip geliyorum. Uzaklar sonucunda. Evet arkadaşlar, sonunda bitirdim. Ve çok uğraştım. Bir saat falan onun için uğraştım. Şurada gördüğünüz gibi. Şurada iskelet var. Tamam, aldım. Şimdi bakalım. Belki mob doğmuştur. Patladı. Bir tane şey oldu. Ve şurası arkadaşlar. Oha, bu ne abi? Tamamdır. Orada. Oh, tamam, buraya zarar gelmedi. Oradan yukarıdan düşecek yani. Oh, sen beni mi indireceksin? Burada sandık huni. Bayağı uğraştım yani. Yukarıdan düşecek. Şimdi şu demir farmı ve o demir farmındaki demirlere bakacağız. Bakalım ne kadar. Bu arada hem XP kazanırım falan yani. Güzel olur. Daha fazla güzel XP kazanırım. Bunda hiç yok. Şimdi diğer kısmına bakacağız. Buradan düşsem bir şey olmaz. Evet, bir şey olmaz. Ve geldik buna. Bakalım. Bunda hiçbir şey yok.
Buradaki zombi yok. Buradaki köylüler de yok. Nerede ki? Oradaki köylüler de yok. Orada alaylar var ama. Yani elaylar var. Neyse. Yaparız. Bum bum diye. Düşecekler de hemen ben videoyu kapatırım. Neyse ben şuralara köylü getirip geliyorum. Evet arkadaşlar. Köylüleri falan getirdim. Oraya zombileri de koydum. Evet arkadaşlar. Hayır. Neyse inşallah. Oraya bakalım. İnşallah doğmuştur ya. Doğmamış. Şöyle. Neyse. Hemen biraz gideyim de. Artık videoyu yavaştan bitireyim. Şöyle gidelim. Demir farmı yaptı. Ay demir farmı diyorum. XP farmı yaptık. Bir sürü şey yaptık yani. Daha ne yapalım? Tarımlar düşüyormuş. Neyse. Evet arkadaşlar, umarım videom bir dakika. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz ve bye bye.